Korkma evladım.
Öğretmenim ya ben öğretmenim içeri girip hepsini böyle sıkmak istiyorum. Öğretmenim Alman kurdu.
Hani?
Alman kurdu öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim kediler nerede?
Kedi yok burada. Size söylemiştim, sadece köpek var, at var. Ee, evet, eşek var. Hepsini göstereceğim. Evet, bak nasıl sevdiriyor, gördünüz mü? Evet. Hadi bakalım.
Aa ya çok tatlı. Zeynep.
Hani?
Öğretmen bunun gözü mavi.
Ha?
Mavi gözlü.
Evet, gözleri mi mavi?
Benim Doberman var. Hani?
Sahi mi?
Kendini sevdiriyor.
Aa, bak bak bak. Şuradan bakabilirsiniz.
Merhaba. Öğretmenim bakın.
Şimdi, şimdi bir dakika.
Bakın öğretmenim.
Ne oldu yavrucuğum?
Elimi kestim.
Neyse, okula gidince bakacağız.
Öğretmenim bir şey diyeceğim.
Dikkat et.
Bana mama verir misiniz?
Dikkat et. Mama bak orada var. Verebilirsiniz.
Kaan'ı gören var mı?
Öyle mi? Dikkat et oğlum. Evet.